Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Tuğçelik Alüminyum Metal Mamulleri Sanayi hissesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar Tuğçelik sıfır otuz sentler, sıfır otuz kuruşlardan gelen trendle beraber gördüğünüz bugün on bir elli üç bandına kadar gelmiş. Bakın bu trend, alt trend her zaman çalışmış. Görüyorsunuz. Şu anda alt trend testi, haftalıkta bir rally sinyali gelmiş. Gördüğünüz gibi şuradan bir buy yazısı, ardından roketli on üç liralara, ardından bir retest. Şu an kalkacak gibi gözüküyor Tuğçelik. Hedefi ne derseniz üst kanal hedefi elli. Ama tabi dirençlere baktığımız zaman şöyle dirençleri açayım. <clears throat> İlk direnci bunun şu an zaten tavanda on iki lirayı kırarsa on üç, on üç, on üçten sonra on dört, on dörtten sonra on altı lira. on altı lira kırıldıktan sonra A T H yapabilir. E yine buralar güzel alım yeri olarak düzeltmeyi yapıyor. Tak yukarı. Millet sekiz liraları beklerken hisse bugün tavan atıyor ve yoluna devam ediyor Tuğçelik'te. Haftalıkta bir rally sinyalimiz mevcut. Almak isteyenler yine gördüğünüz gibi on numara bir retest. Bakın şuradan retest, yükseliş. Ya kısa vade hedefi on altı lira. on altı lirayı kırarsa ardından bir on dokuz, on dokuz kırılırsa bir A T H beklentimiz olabilir. Yatırım tavsiyesi değildir ama yavaş yavaş rally'e çıkmayı düşünüyor gibi bu hisse. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala like atıp abone ol-, olursanız memnun olurum. İyi günler, iyi akşamlar.